Son dakika haberleri, Türkiye, Temmuz zammı için geri sayıma geçti. Ücretliler, işçiler, memurlar ve emekliler başta olmak üzere milyonların Temmuz zammı ile birlikte geliri artacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla hareket hükümet, tüm maaşlar için altı aylık enflasyon rakamlarını kıstas alan düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Bunun yanında Ocak ayında olduğu gibi sosyal refah düzenlemesi ile ek zamlar masada yer alıyor. Asgari ücret, emekli ve memur zammı için artık son viraja girilirken Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebat Temmuz zammının Haziran enflasyon oranlarının açıklanmasıyla kesinleşeceğini belirterek, biz yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır, dedi. Emekli ve memur Temmuz zammı için geri sayıma geçilirken, hükümetten gelen enflasyon farkı söylemleri dikkat çekti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Temmuz'da enflasyon farkı ile ücretlerde yeni düzenlemelerle bütün kesimlerin rahatlayacağını bildirdi. Bunun yanında Ocak ayında olduğu gibi maaş zamlarının yanında sosyal refah artışı adı altında yeni düzenlemeler için çalışmalar yürütülüyor.